İyi geceler farecikler. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde ışık yanıyor kulübede. Acaba kim var içeride? Minik pencereden gözetleyince, minik minicik kapıdan bakınca dört farecik görünüyor içeride. Mitzi yorgun, Bonnie uykulu, Peri gözyaşı döküyor, Cano hıçkırarak ağlıyor. Belli ki oynamaktan yorulmuş, fikirlenmişler. Artık yıkanıp yatma zamanı. Mitzi esniyor bir kere. Bonnie esniyor iki kere. Anne ve babaları sesleniyor. Farecikler, yataklarınız sizi bekliyor. Dede akşam yemeğinden sonra çekilmiş bir kenara, başlamış uyuklamaya ve horlamaya. Başucunda bir itiş kakış, kıkır kıkır gülüşme. Bir uyanıyor ki üstünde dört küçük fare. Öp dedeyi bir yanağından, öp dedeyi iki yanağından. İyi geceler dede. İyi uykular farecikler. Mitzi ve Bonnie merdivenlerden yukarı koşturuyor. Hoplaya zıplaya birbirleriyle yarışıyor. Diğer ikisi kaydırmacı oynuyor. Hop çıkıyorlar trabzana. Püşt kayıyorlar aşağı. Aman dikkat, Cano düşmek üzere. Neyse ki kuyruğundan yakalıyor. Yol boyunca bir koşuşmaca, itişip kakışmaca. Tüm farecikler oyun oynama havasında. Anne bir kez içini çekiyor. Baba iki kez içini çekiyor. Yorgun değil miydi bunlar? Nasıl canlandılar böyle? Cum cum doğruca küvete atlamaca. Önce oyun, sonra yıkanma. Botlar suya bırakılıyor. Çaylar ikram ediliyor. Ördek suda yüzdürülüyor. Ve denizde bir fırtına. Yıka bıyıkları iki kere, yıka bıyıkları üç kere. Biraz da kulağımın arkasına anne. Sıra Peri'ye geliyor. O da her iyi fare gibi sessiz sakin oturuyor. Banyonun bitmesini bekliyor. Canı artık büyüdüğünü düşünüyor. Kendi kendime yıkanabilirim diyor. Ama banyosu gözyaşları içinde bitiyor. Çünkü sabun kaçıyor gözüne, burnuna, kulağına. Haşır huşur sürülüyor bedenlere havlular. Tepeden kuyruğa kurulanıyor yavru. Ayaktan bıyığa her yeri sarıyor havluları. Artık ıslak kalanlar sadece anne ve babaları.
Çeneye diş macunu, burna diş macunu, bıyıklara diş macunu. Diş macunu bulaşıyor her yere. Ve de Cano'nun ayaklarına mı? Ah seni gidi peri ah. Hoplaya zıplaya düşe kalka koridorda ilerliyor yavrular. Aman dikkat çocuklar, düşmeyin. Canınız yanar sonra. Bir telaş, bir koşuşturmacayla yola devam ediyorlar yavrular. Eğlenmenin ne kadar da çok yolu var. Haydi bakalım pijamalar giyilsin, en güzel kitap seçilsin. Bir düğmeni ikile, iki düğmeni ikile. Bir düğme alttan baba, çizgili benekli oldu artık fareler. Aman da neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş perinin kulakları, bıyıkları? Ah gördüm işte. Senin kıpır kıpır kuyruğunu. Bir de minicik ayaklarını. Peki ama benim neden düğmem yok? Haydi çabuk fareler, masal dinlemek isteyenler doğruca yatağa girsin. Oku masalı bir defa, oku masalı iki defa. Bir kere daha baba, bu kadar yeter ama. Şimdi başlar yastıkta, gözler sımsıkı kapalı. Fareler için uyku zamanı. İyi geceler Mitzi. Seni güzel burunlu yavrucuk. İyi geceler Bonnie. Sımsıkı sarıl bakalım oğulcuk. İyi geceler Peri. Seni küçük sevimli farecik. Üstünü iyi ört minik Cano. Sakın üşütmeyesin bebecik. Işıkları söndürüp yavaşça dışarı çıkalım. Çıt çıkarmadan sessizce ayrılalım. Ormanın derinliklerinde, bir ağacın dibinde dört minik fare uyusunlar bakalım. İyi geceler farecikler.